Dükkanının reklamlarını milyonlarca kişi izlesin istiyorsun değil mi? Hatta
Milyonlarca izlenirse birkaç yüz kişi de illaki satın alır, ben de aradan parayı kırarım.
diyorsun değil mi? Evet ha, bayağı iyi tahmin ettin ama benim kurs satın alıp izleyecek falan hiç vaktim yok. Ben ne yapabilirim? Senin gibi tiplerden harbiden hoşlanmıyorum ben ya. Allah Allah, ben sana bayılıyor muyum sanıyorsun? İlla bir işe başlamadan önce kursuna gidip eğitimini almış olmak zorunda değilsin. Sadece başlamış olsan çok daha ileriye gideceksin, haberin yok. Ya iyi de bir sürü sosyal medya uzmanlarının videolarını izliyorum ben ve bilmediğim çok şey var. Onlar sırf kurs satabilmek için dünyadaki en osuruktan bilgileri sana önemliymiş gibi kakalıyorlar. Bir başlamış olsan aslında hepsinin işe yaramaz olduğunu fark edeceksin. E iyi diyorsun, hoş diyorsun da ben ne yapayım o zaman? Sadece başla ve ders alarak ilerle. Hiçbir kurs, hiçbir video senin deneyiminin yerini tutamaz. Hatta biyografideki linkten bana da ulaşabilirsin. Senin gibi işletme sahiplerinin dijital reklamları kullanarak satış, müşteri kazanmasını sağlıyorum. Hatta daha önceden onlarca işletmeye de hizmet verdim zaten.